İlk altın Servet'ten. iki bin on iki Londra Olimpiyatlarında erkekler altmış sekiz kiloda milli tekvandocu Servet Tazegül, final maçında İranlı Muhammed Bagari'yi altı beş yenerek altın madalyanın sahibi oldu.
Representing Turkey, Servet Tazegül.
Servet Tazegül madalyayı iki ay önce kaybettiği annesine armağan etti.
Kimse benim altınımı elimden alamayacağına inanarak geldim buraya. Başardım yani, çok mutluyum.
Servet Tazegül'ün kazandığı altın madalya, Türkiye'nin Londra Olimpiyatlarındaki ilk altın madalyası olurken madalya sayısı da toplamda ikiye çıktı.